Muhterem Müslümanlar, bu küçük yıkılışı arzdan sonra kuracağımız muvazeneye hep beraber müsaadenizle bakış yapalım. Mümin daimi bir muvazene içinde bulunmalıdır. Bu muvazene ve muadeledeki kusuru müminin hayatındaki dengenin sarsılmasına sebebiyet verir. Mümin muvazenesi, muadelesi diyoruz. Mümin, bütün insanlar arasında Allah'tan en çok korkan insandır. Mümin, Allah'ın azameti karşısında tir tir titreyen insandır. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, havfe dair, saygıya dair, haşyete dair, pırlanta gibi, lal-ü güher gibi binlerce söz söylemiştir. Ve birinde şöyle buyurur. Yedi sınıfın kurtuluşunu, necate erişini anlattıktan sonra birisi de şudur. Mansıp ve cemal sahibi bir kadın onu ahlaksızlığa çağırdığı zaman inni ehâfullâhe der. Bir rivayette Rabbel alemin. Ben Rabbül Alemin olan Allah'tan korkarım der. Rabbül Alemin olan Allah'tan korkarım der. Bir mümin için kendi hayatındaki muvazeneyi, muadeleyi, dengeyi koruyucu en büyük unsur, en büyük rükün, kalpte Allah saygısı, Allah haşyeti, Allah korkusudur. Terazinin diğer kefesinde ümitsizliğe düşmemesi, tamamen yıkılmaması, ibadet zevkinin ve şevkinin ölmemesi, kulluğun ruhunda bulunan şevkin devam etmesi için alabildiğine bir reca, alabildiğine bir ümidin bulunması. Yığın yığın günahlarla dahi Mevla'nın huzuruna gelse onların affedileceğine inanması. İşte bu muadeleyi arz etmek istiyorum. Hak dostu ruhunu Allah'a teslim edeceği an evlatlarını çağırır, onlara şu tavsiyede bulunur. Vakayı Buhari Müslim'de görüyoruz. Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam anlatıyor. Der ki evlatlarım, benim Rabbime karşı yaptığım onu hoşnut edecek ve benim gönlüme itminan kazandıracak hiç güzel bir şeyim yoktur. Bunu diyen hak dostudur. Bunu diyen tekkede ve zaviyede ömrünü geçiren insandır. Bunu diyen bir feryadında binlerce bülbülün nalanı gizli bulunan insandır. Gözünün tek katresinde ummanların çağladığı insandır. Benim sevabım yoktur. Sevabım yoktur derken kul kendi küçüklüğü Mevla'nın büyüklüğü açısından meseleyi ele alıyor. Eğer Allah'ımın büyüklüğüne göre kulluk yapacak olursam vallahi hiçbir şeyim yoktur benim. İşte onu anlatıyordu. Allah öyle büyük, öylesine lütufkar, öylesine ibadete müstahaktır ki insan soluk almadan ona kulluk yapsa ve sonra dönse dese ki vallahi benim bu Allah'a karşı bir kulluğum yoktur, yemininde halis olmaz o insan. Yoktur çünkü Allah o kadar büyüktür ki onun kulluğu o deryada zerre kalır, katre kalır. Ben böylesine tepeden tırnağa cürümle alude mahiyetimle Rabbimin huzuruna gitmeden hicap ederim. Sıkılırım, beni şimdi kabre koydukları zaman münkir nekirle beraber bakacak bana. Ne ile geldin diyecek buraya. Amelin sandığı olan bu kabre nasıl geldin diyecek bana. Ben istemem öyle gitmek. Ne istersin? Ben vefat ettim mi beni yakın. Ondan sonra da külümü savuruverin, saçıverin fezayı ıtlaka. Gidiversin sağa sola. Mevlam toplarsa ben de diyeceğimi bilirim. Resul Ekrem naklediyor, gayip bin gözüyle kabirde durumunu müşahede edip söylüyor. Vefat eder. Hintliler gibi evlatlar onu bir yığın odun üzerine kor yakarlar. Cayır cayır yanar. Kül olur. Kül olur, savrulur. Hakkın korkusundan, Mevla'nın haşyetinden. Allah ferman eder. Ruhun bütün zerratı vücutla münasebeti temin ve tesis edilir. Onlarla ruh münasebet kurar. Kabirde onun beklediği gibi, korktuğu gibi Mevla-i Müteal zuhur ediverir, tecelli ediverir. Kulum sana bunu yaptıran neydi? Allah'ım çok korktum, korkumdu. Ben de seni affettim. Ben benden bu kadar korkanı cürmü günahı içinde bırakmam. Hatiat ve seyyiatı içinde bırakmam, seni affettim der. Mümin bir muvazene ve muadele kuruyor. Kalbinde bu saygı varsa ümit var ol. Rahmetinden ümit edilir ki Mevla seni affedecektir.